Bu nimetlerden hakkıyla istifade etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Şimdi arkadaşlar hepsi görüşmek istiyorlar. Canı gönülden kabul ediyorum ama buralarda biraz sıkıntı var biliyorsunuz. Efendi Hazretlerimizi de çok zorladılar ilk zamanlarda. Onun için böyle herkesin gözüne batacak hareketleri ondan sonra yapmamaya çalışalım. Birbirimizi seviyoruz elhamdülillah. Bunu devam ettirelim. Sevgi kalpte olur. E, görüşmeye kalkınca el öpmeye başlıyorsunuz. Bu da hiç iyi olmuyor. Ondan sonra. Sünnet olan musafahadır zaten ama bunu yapmıyor kardeşlerimiz. İlla el öpmeye çalışıyor. Bu da iyi olmuyor. Onun için kusurumuza bakmayın inşallah. Vazifelerimize devam ettiğimiz vakitte bütün işler yerine gelir Allah'ın izniyle. İlla ve illa tarikat derslerimize çok dikkat edelim. Efendi Hazretlerimiz onu çok tembih ederdi biliyorsunuz. Evet, sorardı. Birisi gelip de ben dersimi yapamıyorum, yapmıyorum dediği vakitte çok üzülüyor Efendi Hazretlerimiz. Onun için illa ve illa derslerimize çok dikkat edeceğiz. Akşamları erken yatmaya çalışacağız yatsı namazından sonra. Teheccüde kalkacağız illa. Bir miktar teheccüd kıldıktan sonra e, dersimizi sabah namazına kadar bitirmeye çalışacağız. Bitmediyse işrak vaktine kadar illa ve illa dersimizi gündüzün evvelinde bitirmeye çalışalım. Böyle olursa iyi olur. Her işimiz yoluna girer. O günümüz bereketli geçer. Diğer bütün işlerimiz hepsi yoluna girer Allah'ın izniyle. Buna çok dikkat edelim. Ve birbirimizi arayalım, soralım. Kardeşlerimize, sen dersini yaptın mı bugün? Yapıyor musun? Her gün tamamlıyor musun? Böyle de yardımcı olmaya çalışalım. Bilhassa görevli hoca kardeşlerimiz cemaatlerini böyle kontrol etmeleri lazım. Evet, kontrolsüz olunca kimse kimsenin ne yaptığını bilmiyor, soramıyor da. Sorunca gönül kırmadan, yani imtihan için değil de yardımcı olmak için o niyetle sormak lazım. Buna çok dikkat edelim inşallah. Rabbimiz Celle Şanuhu Hazretleri cümlemizi razı olduğu yolda hakkıyla kazanmaya muvaffak kılsın inşallah. Yanlışlardan evet cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şimdi